Evet sevgili dostlar, merhabalar herkese. Yine bir e, Sıla Türkoğlu haberiyle beraberiz. Yeni bir gelişme oldu. E, Sıla Türkoğlu cephesinden ilk açıklama geldi. Yani e, bu kadar e, medyada haberler çalkalanıyorken tabii e, Sıla Türkoğlu da sessiz kalmak istemedi doğal olarak. Genç oyuncu sonunda sessizliğini bozdu ve bugün avukatı, avukat Hakan Ayranpınar aracılığı ile şu yazılı açıklamayı yaptı. Ee, avukatı şöyle dedi, yani avukat aracılığıyla e, müvekkilim Sıla Türkoğlu Karamel Yapım Limited şirketinin yapımcısı olduğu Emanet isimli günlük dizi filmde çok ağır koşullarda iki yıl boyunca büyük bir özveri, azim ve sadakatle de başrol oynamıştır. Müvekkilim tüm set çalışanları ve diğer oyuncu arkadaşları ile birlikte çok ağır bir çalışma ortamında çekimleri bugüne kadar özveriyle sürdürmüştür. Müvekkilim bu ağır şartlarda çalışmaya devam edemeyeceğini yapımcıya bildirmesine rağmen çekim gün ve saatlerinde çalışma ortamında ve müvekkilimin amiri pozisyondaki kişilerin müvekkilime karşı olan uslup ve davranışlarında hiçbir iyileştirme yapılmamış, bu konuda hiçbir çözüm üretilmemiştir. Müvekkilim hasta ve raporlu olduğu günlerde dahi dizi bölümlerinin yetiştirilmesi için zorla ve mobbing uygulanarak çalışmaya zorlanmıştır. Müvekkilim bu çok ağır çalışma koşullarında hem bedenen hem de psikolojik olarak devam edemeyeceğini ve dizi filmin üçüncü sezonunda yer almak istemediğini yapımcıya iki bin yirmi iki Ocak ayında bildirmiş ve dizi filmin ikinci sezonunun sonunda müvekkilimin rolüne son verileceği konusunda yapımcı ve müvekkilim sözlü olarak anlaşmışlardır. Ancak ikinci sezonun son bölümleri çekilirken yapımcı tüm bu sözlü mütabakatları bir anda unutmuş ve tek taraflı bir kararla dizinin üçüncü sezona uzatıldığını ve hatta kanal devam kararı aldığı sürece dizinin belirsiz sezonlar boyunca devam ettirileceğini ve müvekkilimin de buna uymak zorunda olduğu bildirilmiştir. Müvekkilim hiç beklemediği bu emrivaki karşısında kendisine imza aşamasında sözleşmenin bir sureti verilmediğinden üçüncü sezonun şartları, ücret artışı ve dayanılmaz noktaya gelen çalışma şartlarının iyileştirilmemesini değerlendirmek ve bu konuları görüşmek üzere önce sözlü olarak sonra da ihtarname ile sözleşmenin bir suretini yapımcıdan istemiştir.
Bu ihtarnameden sonra yapımcı müvekkilime sözleşmenin bir suretini vererek bu süreci iyi niyetle çözme yerine müvekkilime karşı inanılmaz ve kabul edilemez bir iftira, tehdit, hakaret ve karalama kampanyası başlatmıştır. Bununla da yetinmeyen yapımcı, müvekkilim hiçbir mecrada sözleşmeyi fesih ettiğini beyan etmemiş olmasına rağmen ve müvekkilimin raporu olduğunu bildirmiş olduğu bir güne çekim koyarak ve bu tarihte de noter kanalıyla müvekkilimin çekimlere katılmadığına yönelik tutanak tutturarak müvekkilimin sözüm ona zor duruma düşürmeye çalışmıştır. Bununla da yetinmeyen yapımcı müvekkilim hakkında tüm set ekibi ve bu tarihte noter kanalıyla müvekkilimin çekimlere katılmadığına yönelik tutanak tutturarak müvekkilimin sözüm ona zor duruma düşürmeye çalışmıştır. Bununla da yetinmemiş, yapımcı müvekkilim hakkında tüm set ekibi ve oyuncular önünde gerçek dışı itham ve iftiralarda bulunup müvekkilimin gıyabında tehditler savurmuştur. Müvekkilim tüm iyi niyetiyle bu sorunun çözümü noktasında arayış içerisindeyken on altı sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinde yapımcı Karamel Yapım Limited şirketinin kendisi hakkında iftira ve yalan dolu bir basın açıklaması yaptığını öğrenmiştir. Daha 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 da kötüsü, yapımcı Karamel Yapım Limited şirketi iki yıldır müvekkilime karşı olan kötü üslubunu müvekkilime gönderdiği ihtarnamede açığa vurmuş. Söz konusu ihtarnamede müvekkilimin kişilik hakları ihlal eder şekilde ve elinde bu yönde hiçbir somut delil olmamasına rağmen müvekkilimi yalancılıkla, kötü niyetli olmakla ve sahte doktor raporu düzenlemekle suçlamıştır. Emanet dizisinde artık yer almayacak. Doğal olarak müvekkilime karşı bu kadar ağır bir üslupla yaklaşan ve müvekkil, müvekkilime noter kanalıyla gönderdiği ihtarname dahi hakaret etmekten ve iftira atmaktan çekinmeyen bir yapımcı ile yoluna devam edebilmesi söz konusu dahi olamaz. Hiç kimse müvekkilimin kendi kişiliğine ve onuruna onarılmaz zarar verecek bir projede devam etmesini bekleyemez ve talep edemez. Yaptığı basın açıklamasında müvekkilimi adeta bir köle addedip ve müvekkilime imzalattığı sözleşmeyi bir silah olarak kullanıp ve üstelik bu sözleşmeyi de müvekkilimden ısrarla izleyerek her türlü mobbing uygulayabileceğini sanan, her türlü hakaret, tehdit ve baskıya rağmen müvekkilimin onurunu ayaklar altına alarak kendisine bağlı çalışmak zorunda olduğu düşünen yapımcı Karamel Yapım Limited şirketine bu yaşananlar sebebiyle bugün itibariyle sözleşmenin haklı olarak feshedildiği ve müvekkilimin Emanet isimli dizi filmin üçüncü sezonunda yer almayacağı bildirilmek zorunda kalınmıştır. Kamuoyunun bilgisine saygılarımla arz olunur. Sıla Türkoğlu. Vekili Avukat Hakan Ayranpınar. Evet işte değerli dostlar, konu size aktardığım, size anlattığım kadarıyla bu yeni paylaşıldı, yeni gelen bir haber bu. Sosyal medyaya düşmüş bir haber.
Yaklaşık üç dört saat önce sürekli bizi tren magazini takip eden sevgili dostlar, dostlarımız yaklaşık üç dört saat önce bir video paylaşmıştım. Ve bu videoda Sıla Türkoğlu'nun Instagram'da sosyal medyasından paylaştığı resimleri vücut dilini analiz etmiştik. Hatırlıyorsanız ya da seyredeniniz varsa, seyretmediyseniz o bir önceki videoyu ya bir önceki ya bundan ondan önceki videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Vücut dilini incelerken, analizini yaparken şöyle bir ibare kullanmıştık. E, psikolojisi e, bozuk bir e, hali var. E, fotoğraflardan da bu görülüyor gibilerinden e, bir tespit yapmıştık ve nitekim de yani bu okuduğumuz avukatının açıklama, avukatının yaptığı açıklamasında da bu psikolojisi bozuk ifadesi geçiyor. Biz doğru haber, düzgün haber e, vermeye çalışıyoruz e, magaziner olarak. Bizi takip etmeyi e, ve videoları beğenmeyi unutmayınız sevgili dostlar. Abone olmayı unutmayınız. Bir başka gelişmede yine beraber olacağız. Saygılar, sevgiler efendim.